Erhan yine fena gidiyor bak, adamı görüyorum oradan.
Girls with their nails done.
Biz de gelelim arkasından. Erhan'ı bir kovalayalım baba. Yapıştır Erhan. Geliyorum dayı, hemen arkandayım. Ersin de geliyor arkamdan lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs>
Nails done.
Aklınızı alacaksınız değil mi?
Ulan gir baba yan yan. Ha. Gel baba, takip et beni. Şuradan da bir yan yan. Üf, gel baba, devam et. Şuradan da bir gir. Sonra bir şuradan bir sokalım kafayı. Sonra bir de şuradan gel baba. Gel gel şuradan. Ha. Şuradan böyle devam edelim.
Nails done.
Şuradan da bir girelim. Ey maşallah be. Sen nesin F30? Sen nesin? Ayar makinesi ya. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımıza 3 tane F30 çektik. Erhan'ın F30'lar biliyorsunuz zaten. Onlarla trafikte efsane bir makas videosu yapacağız dostlar. F30 çetesi bugün trafiği trafiğe yani katacak. Birbirine katacağız her yere dostlar. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Erhan ve Ersin burada dostlar. Videoda bizimle. Şimdi arabaları bir tanıtalım. Erhan'da müteahhit paket. Babasından almış gelmiş. Öyle bir araba var. Adam hiç dokunamamış. Bir jant takmış.
O kadar. Birazcık bastık.
Aynen, tadında yapmış adam.
Aynen.
Şimdi Ersin var. Ersin adam demiş ki ne varsa getirin demiş piyasada. Lipinden, böbreğinden, ayna kapağından ne istiyorsan var baba, siyah aynasına kadar. Ben de Ersin'in altında kalmayayım diye her şeyi taktım baba. Yani ne varsa. <laughs> Kaplamasına kadar, hani Black Stop'una kadar her şeyi taktım. Mis gibi oldu arabalar. Şimdi şöyle sizin çıkışları çekeceğim beyler. Kamerayı şuraya koyuyorum. Bir çıkış yapın. Hakkını verin.
Ersin çık.
Ersin çık sen. Vay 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 vay. Ersin hakkını verdi. Erhan da şöyle ufaktan verdi tadında. Arabayı fazla yormadan. Şuradan dostlar sesleri açayım. Evet, şu şekilde yapalım ve biz de makinenin hakkını verelim. Hakkı budur baba. Şöyle bir tık feedbackleri kısalım. Tamam, mis gibi yapıştırın babalar. Bugün dostlar böyle F30'un hakkını vermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Umarım sizler de beğenirsiniz videoyu. Modların linklerini açıklamadaki Discord'lardan bulabilirsiniz bu arada. Bilginiz olsun. Kornamız çekil, kornamız çekil. Yapıştırın babalar. 140-150 yapıştırın o aralarda işte.
Aynen.
Erhan'ın geçiş neydi lan?
<chuckles>
Adam fena girdi usta. Araba çok gaza getiriyor. Yani inanılmaz üstü.
Felaket bir araba dostlar. Tam video çekmelik yani böyle. Alacağım koy bir oraya bir buraya. Bir oraya bir buraya koyacaksın direksiyonu. Bak şu şekilde örnek bir A. Ersin de ayarı veriyor. Biz de Ersin'i şuradan takip edelim, yapıştıralım. Bir sağ atarız şuradan. Güzel. Bir tık yavaşlayalım da sakata gelmeyelim beyler. Şuradan girek. Heh.
Of.
Aynadan arabaları izleyin. Yani o kadar güzel gözüküyor ki aynadan olsun önden olsun. Geçin baba bak beni. Hani Allah Allah.
Lan.
<laughs> Tam sizin geçişi izleyecektim.
<laughs>
Kamerayı çeviriyorum bir baktım ulan dedim. Neyse olur öyle şeyler dayı.
Ben yavaşlayacağız sandım, araba vardı ya.
Yok ya ben onu düşünmedim. Ben sağdan geçersin diye düşündüm. Neyse boş ver.
Ha.
Şu Estoril'in duruşu ayrı değil mi? Yorumlara yazın. Favori renginiz hangisi şu an? Benimkisi gibi kaplama mı dostlar? Estoril mi yoksa kırmızı mı? Bence en kötüsü kırmızı. <laughs> Açıkça söylemek gerekirse.
Bence de.
Hani dandik duruyor.
Yok lan, bence götür kaplama.
Ya bilmiyorum. Kırmızı dandik geliyor bana F30'da. Hani şey gibi duruyor bana hep.
Kaplamadan daha iyi bence.
Nasıl anlatayım böyle? Neyse anlatamayacağım şimdi, boş verin.
Ben
<laughs> Şuradan sığışak. İyi güzel, arabanın frenleri güzelmiş.
Benim niye kötü?
Senin eskimiş herhalde ya. Çok kullanmışsın.
Olabilir. Lan oğlum. Evet.
Lan dayı yine mi frene bastı bu elemanlar ya? Adamlar gereksiz yere boktan yere fren yapıyorlar.
Vallahi. Aynı Bulgaristan'daki adamlar gibi ya.
Harbi. Şuradan sığışırız dayı. Erhan girmez mi oradan? Girmez.
Hadi ya.
Şimdi girer.
Şuradan şöyle.
Şimdi girdi. Devam.
Evet.
Hop.
Gir dayı gir. Helal. Üf, adam şeklini koydu bize. Ulan sen misin bize şekil koyan?
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Geliyoruz dayı, arkandayız, tamponundayız.
Allah belanı vermesin.
Evet.
Evet, Erhan bir arabayı bir boyaya götürdü.
Evet. Maalesef.
Vallahi ben buraya gelirken arabayı baştan dizdim ya.
Dayı sen misin bize şekil koyan dayı? Gel dayı sen gel gel. Bak tamponda bak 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 bak. Adam yine bize ayar veriyor. Al lan sana. Erhan da geliyor. Herkes şimdi bir gaza geldi yine bak. Onu hissediyorum şu an. <laughs> Aman sakin.
<chuckles>
Dayı geç Erhan sen. Yapıştır. F30'un hakkını vermek lazım dostlar ya. Şuradan biz de verelim. Bir de şuradan verelim. Uf, orada bir veremedik. Orada bir ufak bir <laughs> sıkıntı oldu. Ha devam. Çok da büyük patlamadık. Şu köşelerden sıvışalım baba. Şurada ufak bir açı verelim. Hı.
Abi çok iyi. Şu trafik dostlar Assetto inanılmaz. İnanılmaz bir ortam ekliyor, öyle söyleyeyim ya.
Gir.
Yabancılar da bayılıyor zaten bu trafik işine. Çok oynuyor onlar da şu an trafikte. Haydi bakalım. Şimdi bir üçlü tampon tampona gitmeyi deneyelim. Kim geçmek istiyor önüne?
Ben öndeyim şu an zaten.
Tamam geliyoruz.
Gelirsin.
Dur la dörtlüleri açak. Dörtlülerle dostlar böyle ayrı bir hava katıyor. Hastaneye çocuk yetiştiriyormuş gibi.
Hadi. Hepimiz birden.
Yapıştırın babalar. Sığıştık mı? Sığıştık. Güzel. Güzel. Şuradan sığışalım. Şuradan. Sonra şuradan. Güzel. Ufak bir dokunduk. Şuradan verelim. Üf Ersin. Var ya hani çok minimal sığıştın. Hemen arkandayım. Ersin hem minimal sığışıyor yalnız. Onu fark ettim. Çok güzel gidiyoruz ama şu an. Şuradan geçeyim.
Şimdi orada olmadı ya.
<laughs> Olmadı da onu fark ettim ben. Olur öyle şeyler arada. Evet yavaş gelirsin. Aman diyeyim ha. Devam. Ne yapıştır yapıştır.
Gir gir.
Girdim. Şuradan atıyorum kendimi. Erhan çok güzel sıçtı. Onun arkasından biz de sığışır mıyız? Sığışırız usta. Neden sığışmayalım? Yapıştır. Erhan yine fena giriyor. Bak adamı görüyorum oradan. Biz de gelelim arkasından. Erhan'ı bir kovalayalım baba. Yapıştır Erhan.
Gel.
Geliyorum dayı. Hemen arkandayım.
Tamam.
Ersin de geliyor arkamdan lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs>
<chuckles>
İnşallah patlamayız.
İnşallah patlamayız. Ben de tam onu diyecektim. Şuradan sığışalım usta son.
İnşallah.
Bir de şuradan sığışırsak artık.
Hayır hayır hayır.
Ah be usta dokundum be. <laughs> Neyse neyse.
Usta sen mi aynaya bakmadın be.
Harbi mi? Görmedim seni. Neyse. Çok güzel sıçtık ama ben sana söyleyeyim. Yine bir toplanak lan. Tampon tampon aşırı sarıyor. Siz... Ha, Erhan burada.
Dur.
<laughs> Erhan'ın giriş çok iyiydi. <laughs> Tamam yapıştırıyorum. Geç Erhan öne. Güzel sen geç. Yapıştır.
Evet. Gelin gelin, hiç uğraşmayın ya.
Arabanın duruş var ya hani. 10 numara 5 yıldız ya. Allah be usta, Allah be usta.
Allahu Ekber.
Nazar değdi sana.
Allahu Ekber.
Neredesiniz ya?
Geliyoruz geliyoruz, gişelerdeyiz. Ufak bir Erhan'ın arabaya bir sıkıntı çıktı, onu hallettik.
Evet. Ama ne oldu lan?
Ha.
Bir oyuna bir sıkıntı oldu az önce ama anlamadım.
Ben bir ışınlandım, bir şeyler oldu.
Ha.
Ha, bir şeyler oldu bana, ben de fark ettim. Neyse sıçtı ya.
<unintelligible>
Lan oğlum. 360. Öf.
Girer mi? Girdi usta. Girer mi? Yok. Kapalı. Şuradan şuradan şuradan. Tamam, sığdık. Uf, Erhan da geliyor arkamızdan hemen. Şöyle biraz koyalım direksiyonu. Heh.
Dayı beni ufak bekleyebileceğiniz mi?
Dostlar. Tamam dur ufak. Hemen bekliyoruz. Şuradan son bir gireyim baba. Şöyle. Ha, mis gibi. Bir de şuradan gireyim dayı. Bir de şuradan. Ha. Son. Tamam Erhan. Yeter. Biraz bekleyiversin. <laughs> Bir hem soğuyalım şöyle bir soğuma turu. Bekliyoruz kanka. Yavaş gidiyoruz şu an. Yüzdeyiz. Yüzle hakkını vererek bekliyoruz şu an seni.
Lan oy.
Of of of.
Allahu ekber.
Ne yaptın dayı?
O neydi lan?
<laughs>
Aynamla görmemle adamın vurması bir oldu lan.
Ulan ya.
Evet, adam bayağı hızlı geliyordu.
Evet, ben girecek bir yer bulamayınca. Dedim bari.
Bari Erhan'a gireyim dedim. <laughs>
<laughs>
Dayı bir hakkını verelim ya.
Seni yalnız bırakmayalım ya.
F30'u özlemişiz biliyor musun Arap Drift'te? Evet, geldi Erhan da, yapıştırıyorum.
360 lan.
Oğlum ne 360.
Bana gene trafik vurdu ya.
Allah.
<laughs> Tam Erhan geldi ya o ara.
Aklınızı alacaktım sizin de.
Şuradan gir baba yan yan. Ha. Gel baba, takip et beni. Şuradan da bir yan yan. Üf, gel baba, devam et. Şuradan da bir gir. Sonra bir şuradan bir sokalım kafayı. Sonra bir de şuradan gel baba. Gel gel şuradan. Ha.
Bilemedim.
Şuradan ben bir devam edeyim usta.
Fren yap.
Şuradan da bir girelim. Ey maşallah be. Sen nesin F30? Sen nesin? Ayar makinesi ya.
Vallahi.
Şimdik nereden girsek, nereden girsek? Geç dayı sen geç.
Bak yine çok iyi ya, tam ayar veremedik.
<laughs> Sen gir, sen gir.
<laughs>
Ben de şuradan sığışayım. Şöyle. Şu direksiyon koymaları inanılmaz gözüküyor dışarıdan.
Ama oğlum, ikinci olmasın.
Lan lan.
<laughs> Bir yere bastım da gene yetmedi ya.
Götüme bir elledi.
Bella de götünü.
Kim elledi götümü?
Lan oğlum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Sen beni araya soktun lan. Harbi diyorum sen beni araya soktun bak.
Oraya ben girecektim, sen girmeyeceksin diyeyim, baktım sen gene girdin.
Dayı boş ver ya, ikimiz de girdik. <laughs>
Ha olur ya. Lan.
Erhan'ın gidiş, Erhan'ın gidiş. <laughs> Yok yok
İşte.
Ya Allah sen konuşma ya.
Evet.
ben harbi diyorum konuşmayacağım bak.
Sen nazar değdiriyorsun bana ya. Allah! Allah'ıma kavuştum ben.
Pite mi gittin?
Ha.
Evet.
Harbi mi? Vay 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 vay. Görüntüler abi şu trafikte inanılmaz oluyor.
Tamam.
Görüntüler hani çok farklı oluyor.
Az kalsın patlıyordum.
Ben de Ersin niye sola girmiyor diyorum. Bayağı doluymuş.
Oğlum. Lan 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 lan.
<laughs>
<laughs> Uf.
Of be! Ne yaptım lan ben öyle?
Lan ben çekemedim galiba orayı.
<chuckles> Gel gel. Yaklaş.
Yaklaştım dayı. Tamponunuzdayım.
Gel gel.
Geldim geldim ben diğer taraftan. Lan! Oo! Ey maşallah dayı.
Az kalsın senin tampon gidiyordu, arka tampon.
Vallahi gidiyordu dayı, fark ettim ben onu.
O!
Allah!
Sol şeritte durmuş lan. <chuckles> Adam durmuş lan.
<laughs> Ulan. Elemanlar çok saçma ya.
<chuckles> Devam devam.
Şu üçümüz de aynı aradan giriyoruz, onu çok bayılıyorum ya.
Evet.
Yani çok güzel görüntü oluyor ya. Bak bak şimdi <laughs> görüntüler şu an çok iyi görüntüler.
Yine bastım.
Allah!
Dayı sen bir daha konuşma ya. Vallahi konuşma ya.
<laughs>
<laughs>
Dayı hakikaten konuşma ya.
Ulan. <laughs> Yok dayı. Harbi diyorum bak artık hiçbir şey iyi demeyeceğim.
<chuckles>
Hiçbir şey iyi demeyeceğim yani.
Senin aynı 10. oldu bak.
10. oluyor. 10. kez yol sonra görüyorsunuz siz de yani.
Evet.
Göremedikleri de var. <laughs>
Harbiden. <laughs>
Lan lan. <laughs> Oo, nasıl kurtardın lan?
<laughs>
Lan sizin dumanlar çok iyi ya.
Geçme. Lan oy.
Geçtik geçtik dayı, geçtik ya.
Geç geç hadi.
Dayı çok fena gaza geldim yalnız ben şu an.
Ah.
Ulan Ersin. Ulan Ersin.
Dayı öyle bir gidiyorum şu an. Allah'a emanet paket.
Aklımı aldı aklımı. Tam makasa girerken önümden geçti.
Dayı siz burayı bir videodan izleyin bak, o kadar söylüyorum.
Dayı sen burayı görsen.
Harbi mi diyorsun? Evet ben çok gaza geldim yine.
Vallahi.
Neyse şurada bir sakinleyeyim. Tamam.
Tık.
Oğlum niye durdun lan yolun ortasına? Manyak.
Uf, Ersin öttürdü var ya. <laughs> Lastiklerin kokusu buraya geldi yani.
Vallahi vallahi.
Vurmuşlar dayı. <laughs> Aman.
3 F30 terör. Terör. Harbiden terör estiriyoruz şu an.
Lan oğlum kamyon bana vurdu ya.
Böyle Erhan'ın arkasından yapışalım.
Evet. Azıcık beklesenize. Yaralıyım ya.
Bir saniye dayı. Bekliyoruz.
Evet. <laughs> Ben böyle trafiğim adeta.
<laughs> Değil mi?
Abi ben sinirlenmeye başlıyorum ben. Evet dayı neredesiniz?
Dayı geliyoruz.
Hoppa.
Dayı ben size geliyorum ama sen...
Dayı bir saniye. Şu an çok sıkıntıdayız dersin. Ha, hallettik tamam.
Ha iyi.
Bekliyoruz.
Ersin mekana giriş yaptı.
Üf!
Ah! <laughs> Ya dayı vallahi ya vallahi.
Ah lan <laughs> dayı. Dayı. Lan her üflediğimde kaza oluyor.
Dayı sen harbi yok üf deme bak. Vallahi üf deme.
Hayır. Bir de anında oluyor ya, ona bitiyorum. <laughs>
<laughs>
Üflemeye korkuyorum lan, Erhan çok güzel giriyor. <laughs> Neyse. Tamam. Bir şey demiyorum.
Bak güzel de çok güzel giriyor dedi.
Yürü la yürü la.
Harbi la hadi la. Oh.
Aa.
Ulan ulan.
Lan.
La. Ulan. Yol almasını bileceğiz. Şuradan gidelim bari. Ersin bizi bekliyor.
Ersin. Ters duruyor.
En sonunda bitiririz ya, değil mi?
Ha, buranın sonunda bitiririz artık.
Aynen.
İkinci kez gidiyoruz zaten. Güzel bir uzun bir video çıkar dostlar buradan size diye düşünüyorum. Bakalım. Allah şuradan girek. Şuradan en sola.
Evet, ben de yetişmeye çalışıyorum.
Erhan'ın arkasına sığar mı sığdı.
Dayı kaçta gidiyorsunuz?
Dayı 200.
Oo.
0.
Çok bir şey.
Bir sıkıntı olacağını anladım.
Artık 0. Artık 0.
Artık sıfırla gidiyoruz.
Evet. Ters durdum. Pit attım.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Devam. O zaman pite çekelim, pite bitirelim. Ne yapalım? Evet dostlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarzdan videoların devamı için bol aksiyonlu ve bol yanlamalı, bol makaslı videoların devamı için dostlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.